Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna, yeni bir etkinlik videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyun canı sıkıldıkça siyah kazağı getirip duruyor. Evet, bu eskilerin gelmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben pek iyimser düşünmüyorum. Ulan bari aradan bir iki sene geçsin. 2 sene. 6 ayda bir getiriyor ya. Neyse, alamayanlar seviniyordur ama ya çok sık getirmeye başladı eski eşyaları. Artık da canı sıkıldıkça getiriyor. Yani bunlar da oyun severlerin ya kimisini mutlu ediyor, kimisini mutsuz ediyor. Şimdi bizde bunlar hepsi mevcut arkadaşlar. O yüzden biz buraya hiç girmeyeceğiz. Peki biz ne yapacağız? Biz bugün arkadaşlar otomatların hepsini çevireceğiz. Buradaki silahları, ondan sonra elmas otomatı, altın otomatı, belki bir tane solmuş çarkada bakarız. Bunları çevireceğiz. Zamanımız eğer kısa olursa videomuz güzel de bir tane de maç atarız sizlerle beraber. Sizler ne yapacaksınız arkadaşlar? Halen daha kanalımıza abone değilseniz ve abone olursanız, bir de videomuza like atarsanız çok sevinirim. Cansınız. Evet, şimdi bu silaha tek atmamız yok mu? Bence var. Şuna bir bakayım. Bu da güzelmiş. Bu daha güzelmiş. Bunda hiç desen yok. Bak bende hiç desen yok. Bunu kesinlikle almam lazım. 70 tane fişimiz var. Her türlü çıkartırız diye düşünüyorum. Tabi Garena'nın şansı bizim yanımızda olursa. Garena bu tarz şeylerde beni sevmiyor. Dediğim anda sıfır çektik. Tekrar bir çevirelim. Hadi be. Hadi be. Tek atmamız yok mu? 20'li çevirmede ikisini bile alamadım. İkisinden bir tane bile alamadım. Hep 3 günlük falan verdi. Yani bu da şansımızın bugün iyi haber gitmiyor. 31'de kaldık. 31 kritik sayı. Bu rakama da pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum. 31 rakamına bir şey çıkmaz. Dediğim anda çıktı. Allah! Vallahi parafalı aldım. Parafalı aldım. Kaldı bizon. Kaldı bizon. Bizonu da aldık mı tamamdır bu iş. Hadi oğlum. Hadi gel oğlum. Gel. Gel babana. Gel babana. Gelme. Gelmedi. Aha geldi. Geldin mi? Aha biz onu da aldım. Biz onu da aldım. Biz onu da aldım. Tamamdır. Evet arkadaşlar bu iş bu kadar. Aa yine bir şey veriyor. İkinci defa parafalı çıkar. Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz derler ya, öyle bir şey. Bir tane birden çıkıyor. Şunları da toplayalım. Bunlar da bedava zaten. Evet 33 fişimiz kaldı. İki tane silahı da aldık. Çok şanslıydık bence. Şimdi şu kostümü alacağım. Burada zaten önemli olan sihirli küp, bir tane de beleşe çıkarırsak güzel olur bizim için. 181 tane fişimiz var. Her türlü alırız. Böyle bir çevirelim. Hadi babana gel bakayım. Tek mi attım ben sana? Bu nasıl bir şans ya? Hepsi çifter çifter. Oo, tebrikler daha. Bu ne? Etek verdi bize. Arkadaşlar bir tuhaflık var ya. Tek atıyoruz ya. Vallahi tek attık. Çok iyi. Lucky'ye bakmadım. Lucky kaçtı ama tek at. Çok güzel. Burada da işimiz bitti. Gelelim buraya. Şimdi bu kostüm de gayet güzel. Altınlı otomatları iyileştirdiler arkadaşlar. Eskiden çerköp geliyordu. Şimdi altınlı otomata da güzel şeyler gelmeye başladı. Bu güzel bir haber. Sana da bir tek atmamız yok mu? Yok. Buna tek atamadık. Şöyle şurayı temizleyelim. Hadi bakayım. Gel babana. Gel babana dediğimde geliyordun.
Gel yavrum, gelmedi. Gelmedi. Altını arkadaşlar yeniden 1 milyon yapmaya çalışıyorum. Bu altını 1 milyon yapacağım. Başka çaresi yok. Altını 1 milyon yapmam lazım. Burada 1 milyon yazacak. 156 tane şeyim var. Her türlü alacağım da. İşimiz var da yani önemli olan ucuza almak dediğim anda verdi bak. 93'te tamamdır. Evet, bunu da aç gitsin. Evet, bunu da aldık. Evet arkadaşlar, valla şöyle söyleyeyim. PC'den hiç oyun oynamıyorum desem yeridir. Yani giriyoruz, ayar mayar, hassasiyet, hiçbir şey denemeden oynuyoruz. Çünkü artık mobil herkes oynuyor. PC'den artık bot attığı için. Şimdi ben yine de PC'den gireceğim böyle. Bir el atacağım. Ayar olmasa da olur. Vurduğumuz kadar vururuz. Hadi maçımıza geçelim. Şöyle bir yalnız kurt girelim. Evet ve maçımız başladı. Şöyle bir silahlarımızı hemen seçelim. Vallahi hassasiyet falan yok ama bir şey olmaz, bir şey olmaz. Üstesinden geliriz. Evet, neredesin bakalım? Neredesin? Gel buraya. Burada bekliyorsun, biliyorum seni. Tamam, tamam. Öyle dur, öyle düz dur. Tamam. Bir Arap vatandaşla karşı karşıyayız. Evet, Araplar da candır, kardeşlerimizdir. Olsun. Bakayım. UMP'yi çok seviyorum arkadaşlar. Özellikle şu 7+3'ü. Deagle'ı da severim ama hassasiyet yok. Şöyle bir deneyeyim. Olmadı. Hassasiyet yok. Dediğim gibi en iyisi ben UMP ile işi bitireyim. Şurada duruyor. Şurada duruyor. Burada bekliyorsun değil mi? Öyle bekleme. Çok beklersen hayra alamet değil. Hayra alamet değil. Çok beklemeyeceksin öyle. Oo, çılgın çıktı. 2 tane pompalı aldı. Hassasiyetimiz yok ya. Tabii ki 2 tane pompalı alırsın. Hassasiyetim yok ya. Allah Allah Allah. Nereden çıktın sen? Allah, bir duvar daha at lan, bir duvar daha. Canım az. Uzaklaş. Burada uzaklaş. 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 Nereye gitsem? Dur şuradan bir kit basayım. Şurada bir kit basam. Gelme. Bir dakika gelme. Ha, geliyorsun. Gel o zaman. Düz gel. Topla gel. Allah Allah. Vuracak mıyım? Biraz taradım. Kusura bakma, hassasiyetim yok. 2 tane pompalı alırsam tararım. Yapacak bir şey yok. Tarar geçerim. Evet arkadaşlar. 3-0 oldu bir anda. Rakip güçlü mü zayıf mı bilemedim derken karşıma çıktım. Allah Allah, dur dur. Buradan bir tane daha yer misin? Canı çok az. Canı çok az. Üstüne gitmem lazım. Bazen de gitmemek lazım. Neyse 3-1 alırız. Alırız, hallederiz. Zombi, şeytani, samuray seti de varmış ha. Zombi kafası kullanıyor. Evet arkadaşlar, bakalım şöyle. Buradasın, buradasın. Tamam, bir duvar, bir kit basmam lazım. Kit basmam lazım. Biraz müsaade et ula. Dur, bir kit basmam lazım. Ha, şu bir dönsem. Bak bak bak, duvarı kırmaya çalışıyor. O zaman gel, gel şöyle. O çok güzel. Tamam. Da bundan sonra çeviremez diye düşünüyorum.
Arkadaşlar vallahi PC'den oynamayı seviyorum ya. Keşke PC ve mobil birleşse dediğim anda gene tarıyor buradan. Bak bak vicdansız, gel la sen buraya. Al sana. Evet arkadaşlar, bence güzel kısa bir maç oldu. Bakın arkadaşlar, herkes oyun sonuna gülme ifadesi, dalga geçme, popo sallama ifadesi koyar. Ben kalp işareti koyuyorum. Videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bundan sonra biraz daha sık video atmaya çalışacağım. Sizlerden ricam sadece bir abone olun, bir de like atın videomuza. Bunu çok dillendiriyorum ama tabii ki bu bir zorunluluk değil arkadaşlar. Abone olan da olmayan da hepinizi seviyorum. Hepiniz cansınız. Tamamen ücretsizdir. O yüzden söylüyorum. Seviliyorsunuz. Bundan sonra biraz daha sık videolar çekeceğim. Kadriye ile de biraz daha videolar çekeceğim. Zaten Kadriye de ufak ufak yine oyun oynamaya başladı. Bununla beraber bir oyun videosu da yakında gelebilir arkadaşlar. Oyunu unutturmadan onu tekrardan başlatacağım. Hadi kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Cansınız arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz.